Mahkum yakınları dikkat! 120 bin mahkuma af düzenlemesi, af düzenlemesi mi çıkıyor? 7. Yargı paketinin ardından gündeme gelen af düzenlemesi yaklaşık olarak 120 bin mahkumu ve mahkum ailelerini ilgilendiriyor. Gündeme gelen af düzenlemesinin onaylayıp onaylanmayacağı ise henüz belirsizliğini koruyor. İşte detaylar. Gerçekleşen kabine toplantısının ardından gündeme gelen 7. Yargı paketinin ardından gündeme bu kez de af düzenlemesi tartışmaları damga vurdu. Tartışmalara konu olan af düzenlemesinin yasalaşması ile 120 bin mahkum bu yasadan yararlanacak. İzne gönderilen mahkumlara af mı geliyor? Koronavirüsün neden olduğu pandemi dönemi kapsamında izne gönderilen 120 bin mahkumun izin süreleri 31 Temmuz 2023 tarihine kadar uzatılmıştı. İzin süreleri uzatılan 120 bin mahkum ise bugünlerde genel af düzenlemesinin yasalaşıp yasalaşmayacağını merak ediyor. Habertürk'ün haberine göre söz konusu düzenleme kapsadığı maddeleri ile genel affı ifade etmiyor. Pandemi nedeni ile açık cezaevlerindeki yaklaşık 120 bin mahkum izne gönderilmişti. Bu mahkumların izin süresi pandemiden sonra 31 Temmuz 2023'e kadar uzatıldı. Söz konusu infaz iyileştirmesi hayata geçerse izne çıkarılan mahkumlar bir defalığına erkenden tahliye edilecek. Böylelikle izindeki yaklaşık 120 bin mahkum kısmi bir aftan yararlanmış olacak. Kendi istekleri ile izne gitmemişlerdi. Şu anda izinde olan 120 bin mahkumu tekrar cezaevine almak sorun olacaktı. Açık cezaevinden izne giden mahkumların büyük bir bölümü yeniden işine ve düzenini kurdu. Açık cezaevine yeniden dönüp ceza çekmek kendi isteği dışında izne gönderilenlerin kurulu düzenini bozacak. İzne gitmeyi de kendisi talep etmediği için ve zorunluluktan gittiği için yeniden cezaevine dönmek istemeyen mahkumlar firar etmesine neden olacak. Görüşülen düzenlemenin bir defaya mahsus olarak uygulanması gündemde tartışılmaya devam ediyor.